Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Luna Classic Mantra Bitcoin üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Bizleri bekleyen gelişmeler neler ve bizler için önemli olan bazı tarihler var. Bunları değineceğimiz bir video olacak. Videodan önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak bizlere destek olmanız arkadaşlar. İlk olarak Luna Classic'e baktığımızda 4.07'lere ulaştıktan sonra bir piyasada gerileme ve yukarı yönlü hareketlilikler var. Beklentilerin özellikle 3.01 bandında olduğunu söyleyebiliriz. Luna Classic'te fazlasıyla gelen gelişmeler ve Do Kwon'a yönelik iddialar da söz konusu durumda ki ekstra olarak kayıp talepleri için son tarih 16 Mayıs olarak paylaşıldı. Burada da yine dikkat etmeniz gereken başvuru seçenekleri bulunuyor. Bunlara dikkat ederek kayıp başvurularınızda bulunup ardından kayıp başvuru tarihlerinden sonra da yine piyasada LUNC Terra Coin hareketliliği görmemiz muhtemel olacaktır. Ekstra olarak hızlı bir şekilde OM Coin'e de şöyle göz atacak olursak ekstradan 0,5 lira düzelip tekrardan bir yataya bağlasa da bizler için beklenti 1 dolar civarı olduğunu söyleyelim. Gelişmeler sürüyor, çalışmalar sürüyor ancak bunun toparlanması bir nebze daha zor olacaktır. 0,3 ve 0,5 dolar arası bir fiyat bandı hareketliliği burada bizler için muhtemel ve dikkat edeceğimiz fiyatlar ve beklenti de 1 dolar olduğunu söyleyelim. Hızlı bir şekilde Bitcoin'e de geçelim. Bitcoin'de 106 binlere kadar bir fiyat hareketliliği olmuştu. Ancak 100 binlere bir yenileme geldikten sonra ufak bir pozitiflik var. ABD verileri açıklandı. ABD verilerinin pozitif gelmesiyle birlikte son 2-3 mumun biraz daha yukarı yönlü hareket ettiğini görebiliyoruz. Bu süreç içerisinde Trump, ABD Başkanı Trump'ın açıklamaları bizler için fazlasıyla önemli olacak. ABD Çin taraflı görüşmeler bildiğiniz üzere sürüyordu gümrük vergisi konusunda. Bunda da şöyle bir gelişme yaşandı arkadaşlar. Baktığımız zaman şöyle gösterelim. ABD'nin Çin'in uygulayacağı ABD mallarına gümrük vergisi indirimi 14 Mayıs'ta yürürlüğe girecek. 14 Mayıs tarihi bize için önemli olacak ki ekstra olarak 14 Mayıs tarihinde arkadaşlar piyasalarda bir beklenti olabilir. Fiyatlarda bir artış olabilir. Bunun haricinde şöyle gösterelim. OM'da beklenti yüksek. Ekstra olarak terör çöküşü beklentileri varken ABD Başkanı Donald Trump'ın da yine Suudi Arabistan'la stratejik ekonomik ortaklık açıklamaları var. ABD ekonomisinin toplanması Fed faiz indiriminin doğrudan fiyatlara pozitif etki edeceğini görebiliriz. Bu birçok seçeneğin birleşmesiyle birlikte Bitcoin'deki beklenti 110 bin dolarlar. Bu fiyat hareketliliği bizlere yaşatabilir. Bu konuda da dikkatli olmamız gerektiğini söyleyelim. Yine bu ve buna benzer son dakika gelişmeleri oldukça da bizler sizlere sunmaya, aktarmaya çalışacağız. Önemli tarihlere değindik. Önemli gelişmeleri sizlere aktardık. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmanız. Anlattığımız hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadığını ve son kararın size kaldığını her zaman belirtelim arkadaşlar. Kendi risk ve analizleriniz ile birlikte yatırımlarınızı yapmanız gerektiğini söyleyebiliriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video like ve yorum atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.